sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmaya karar verdik. Birazdan okuyacağım metin, Türkiye'de bulunan tüm baroların, yani seksen baronun tamamının ve Türkiye Barolar Birliği'nin ortaklaşa iradesini gösteren ve ortaklaşa imzalamış olduğu bir metindir. Metni kamuoyuyla saygıyla paylaşıyorum. Bizler haklarınızın savunmanları, her daim hukukun üstünlüğü diye haykıran, ancak etten kemikten oluşumuzu çoğunlukla göz ardı ettiğiniz. Ne acıdır ki hep baktığımız davalarda özdeş tutup davanızın tarafıymış gibi gördüğünüz, saldırıya uğramamıza, dövülmemize, bıçaklanmamıza, silahla vurulmamıza ve korunamamıza tanık olduğunuz avukatlarız. Bugün de hasım bellendik. Bugün de yaşam hakkımız elimizden alındı. Biz bugün Gebze'de öldürüldük. İcra memurları ile birlikte Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bir eve hacize giden İstanbul Barosu üyesi meslektaşımız avukat Ersin Arslan, ev sahibinin silahlı saldırısına maruz kaldı. Borçlu Y Y kendisini öldürmek kastıyla doğrudan göğsüne ateş etti. Meslektaşımız kaldırılmış olduğu hastanede maalesef hayatını kaybetti. Meslektaşımız henüz yirmi yedi yaşında gencecik bir insandı. Görevi gittiği haciz mahallinde katledildi. Acımız ve isyanımız tarifsiz büyüklüktedir. Artık yeter. Avukatlara yönelik her saldırıdan sonra yılmadan söyledik. Avukat yargı mekanizmasının saç ayağıdır. Hakim ve savcı nasıl korunuyorsa avukat da öyle korunmalıdır dedik. Savunmanın kutsallığından bahisle uygulamada ve söylemlerle meslek mensuplarımızı hedef göstermeyin dedik. Gün gelecek sizin de avukata ihtiyacınız olacak dedik. Dinletemedik. Hakarete uğradık, dövüldük, bıçaklandık, öldürüldük. Daha ne kadar öldürüleceğiz? Gebze'de hayatını kaybeden genç meslektaşımız avukat Ersin Arslan'a Allah'tan rahmet, ailesine sabır ve dayanma gücü, üyesi olduğu İstanbul Barosu nezdinde tüm meslektaşlarımıza başsağlığı diliyor. Gözaltına alınan saldırganın en ağır cezaya çarptırılması için yargılama aşamasında davaya müdahale talebinde bulunacağımızı bu vesileyle kamuoyuna duyuruyoruz. Teşekkürler.